Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, Sıyamu aşura yükeffiru seneten. Aşure orucunu tutarsanız bir günde ne kadar sevap kazanırsınız? Bir senelik normal zamanlarda tutacağınız bir senelik nafile oruç sevabı kazanırsınız. Başka hadiste de yükeffiru saneten madiyeten. Geçmiş bir senenin günahlarına kefaret olur. Büyük günahlara değil de yani küçük günahlara. Çünkü büyük günahlar için özel tövbe gerekir. Tabi bir gün öncesi ve bir gün sonrasıyla tutarsanız o da ayrıca sevap. Aşureden sonra da ay sonuna kadar 20 güne yakın zaman var Muharrem ayından. İşte Muharrem ayının her bir orucu 30 güne denk geldiğini, normalde başka zamanda tutulacak 30 günlük nafile oruç sevabına denk geldiğini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Efdalus siyâmi indallahi ba'de Ramazan şehrullahil muharrem. Ramazan'dan sonra Allah indinde en üstün oruçlar Muharrem'deki tutulan oruçlardır diyor. Onun için Muharrem ayının başındaki, yıl başındaki tuttuğumuz oruç, Aşure'deki tuttuğumuz oruç veya oruçlar Aşure'den bir gün önce, bir gün sonralarda tutmak eftal. Muharrem'in diğer günlerinde tutulan oruçlar da hep kıymetli. Rabbim en güzel bir şekilde oruçlarımızı tutmayı nasip eylesin. Rabbim rızasından ayırmasın.